Zafer Kupası Spor ve Antrenman Motivasyonu Hakkında Şaşırtıcı Gerçekler. Spor yapmak sadece fiziksel sağlığımız için değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığımız için de önemli bir rol oynar. Araştırmalar, düzenli egzersizin stresi azalttığını ve ruh halimizi olumlu yönde etkilediğini gösteriyor. Spor yaparken salgılanan endorfin hormonu mutluluk hissimizi arttırır ve bizi daha enerjik hissettirir. Ayrıca, düzenli egzersiz yapmak özgüvenimizi arttırır ve kendimize olan inancımızı güçlendirir. Unutmayın, her antrenman sadece vücudumuzu değil, aynı zamanda ruhumuzu da güçlendiriyor. Motivasyonunuzu kaybetmeden spor yapmaya devam edin ve hayalinizdeki formu yakalayın.